Merhaba dostlar, bu videomuzda zabıt görmek, rüyada zabıt görmek nasıl tabir edilir? Buna bakacağız inşallah. Zabıt veya zabıt da derler bazıları. Zabıt tutmak, zabıt katibi falan. Bunların hepsini inşallah bu videomuzda sizlerle paylaşacağız değerli kardeşler. Rüyada zabıt tutmak, zabıt görmek, zabıt tutulduğunu görmek rüya sahibinin maddi ve manevi anlamda ferahlayacağına ve hiçbir zaman sıkıntı yaşamayacağına işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında zabıt tuttuğunu görmesi kişinin aile hayatında daima sevileceğine delalet eder. Rüyada zabıt tutulduğunu görmek kardeşler, kişinin maddi anlamda çeşitli sıkıntılar çekebileceğini ifade eder. Ama kısa süre içinde de bu dertlerden, bu sıkıntılardan kurtulacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kardeşler zabıt katibi görmek, rüya sahibinin son zamanlarda yaptığı başarılı projeler sayesinde şan ve şöhret sahibi olacağı anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin rüyasında zabıt katibi görmesi, kişinin sağlığının yerinde olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada zabıt katibi olduğunu görmek, çevresindeki insanlar tarafından menfaat elde edeceği anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında zabıt katibi olduğunu görmesi, kişinin yakın zamanda can sıkıcı haberler alacağı anlamına gelmektedir. Rüyada zabıt tutmak, rüya sahibinin insanlar arasında itibar sahibi olacağı anlamına gelir. Rüyada zabıt tuttuğunu görmek, kişinin iş hayatında başarılı işler yapacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada zabıt katipliği yaptığını görmek, rüya sahibinin iş hayatında daima başarılı olacağına, çevresinde bu durumu kıskanan kimselerin olduğuna işaret eder. Rüyasında zabıt katipliği yaptığını görmek, rüya sahibinin zor günler geçireceği anlamında da efendim yorumlanmaktadır. Rüyada zabıt katibi görmek istenilmeyen kötü bir olaya isminizin karışabileceği ihtimalini sembolize eder. Katip görmek hilekar bir şahıs olarak tabir edilir. Rüyasında böyle vatandaşın işleriyle alakalı zabıt katipliği yaptığını gören kimse, onların mallarını hileyle alacağı anlamına gelir.
Rüyasında böyle bir resmi dairede, bir devlet kurumunda zabıt katibi olduğunu görmek başkalarından menfaat göreceğiniz anlamına gelir. Devlet memurları tarafından hakkında zabıt, yani tutanak tutulduğunu görmek o kimsenin can sıkıcı bir hadiseyle karşılaşarak çok üzüleceği anlamına gelir. Hazreti Danyal aleyhisselam zabıt katipliği yapmayı insanların malını hile yoluyla alacağınız ve böyle yapılmayacak, hani nasıl diyeyim, yapılmaması gereken işler yapacağınız anlamına geldiğini söylemektedir. Üst düzey bir yetkiliye katiplik yaptığınızı görmek, insanlardan çok fazla menfaat elde edeceğiniz anlamına gelmektedir. Bilgili bir zabıt katibi olduğunuzu görmek, hayır ve menfaat elde edeceğinize, ancak eğer bir işle meşgulseniz can sıkıcı bir haber alacağınız anlamına gelmektedir. Bazı tabirciler rüyada zabıt katibi görmeyi yorumu böyle kadir ve şanının yüceliğine, halinin iyi olmasına yorumlamışlardır sevgili dostlarım. Rüyada bir zabıt katibiyle konuştuğunu görmek, istenmeyen kötü bir olaya isminizin karışması anlamına gelmektedir. Sevgili kardeşler, rüyada zabıt görmek, ilginiz olmadığı halde kötü bir olaya isminizin karışması anlamına da gelmektedir. Yine bu kötü yorumlar da var hakkında, kötü tabirler de var. Sıkıntı, bekleme, yorgunluk, işlerin böyle aynı düzeyde kalması, bir türlü bir ileriye atamamak gibi tabirler de vardır. Zabıt katibi olarak bir yere atandığını görmek, uzun zamandır istediğiniz mala, mülke bu dönemde sahip olabilirsiniz gibi anlamlara gelmektedir. Sevgili kardeşlerim, rüyada zabıt katibi görmek, devlet memuru gibi, yani bir tutanak tutan, o yazan, çizen kişiyi görmek, can sıkıcı bir olayla karşılaşıp canınızı sıkacağınıza, üzüleceğinize tabir edilmektedir sevgili dostlarım.
Yine rüyada zabıt tutulduğunu görmek, ilginiz olmadığı halde başınıza bir iş geleceğine, yani sizin hiç dahliniz yok, sizinle alakalı bir konu değil ama ihale sizin <laughs> başınıza kalacak gibi tabir edilmektedir kardeşler. Şimdi zabıt tabiriyle alakalı çok böyle detaylandırılacak bir yorum da kaynaklarda çok fazla yok. Sadece zabıt kelimesinden hareket ettiğimizde. Bu durumda da gördüğünüz diğer nesne veya durumları hani sormalısınız ki ona göre bir yorum yapılsın. Onların tabirlerine bakmak daha doğru olacaktır. Çünkü rüya tabir ederken biz rüyada görülen şeylerin yorumlarına bakarız. O şekilde daha kapsamlı bir hale gelir tabir. Şimdi su diyor ama suyu içerken mi, suyu dökerken mi, suya temizlik yaparken neyi görüyorsun? Anladın mı? Bu çok önemlidir. Şunu da unutmamak gerekir. Rüya yorumlarında hayatımızı yönlendirmelerine dair mesajlar bekliyor olabiliriz ama her zaman gördüğümüz şeyler bize bir uyarı niteliğinde olmayabilir. Yani gün içinde başımıza gelen olaylar ya da etkilendiğimiz durumlar da rüyalar yoluyla karşımıza çıkabilir ve bir anlam ifade etmeyebilir. Yani rüyalarınızın yorumlarına baksanız bile bu tür sonuçları rüya tabirine bağlamayın. Yani mümkün olduğu kadar rüya tabirinizin yapılmasını isteseniz de rüyalara olumlu taraflardan bakın ve onların tam olarak geleceği söylemediklerinin. Çünkü gaybı Allah bilir. Yani bu sadece hani işaret, ona tabir, buna delalet eder gibi tabir edilir. Bunu çağrışım yapar, bunu sembolize eder gibi yorumlarız biz. Allah Teala hayra çıkarsın inşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Rabbim hayırlar versin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.